Evet. Spor Severler T V'nin bugünkü konuğu Ercan Gençdoğan, eski başaltı pehlivanlarından. Evet Ercan Bey, Spor Severler T V'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kendinizi kısaca bir tanıtabilir misiniz?
Ben aslen Amasyalıyım.
Evet.
Ee, güreşe İstanbul'da başladım. Beşiktaş Spor Kulübü'nde.
Hı hı.
Hüseyin Çolakoğlu'yla minder olarak başladım.
Evet. Hı hı.
iki bin on bir yılında Kocaeli'ne geldim ve yağlı güreş üzerine çalışmaya başladım.
Hı hı.
Burada aktif olarak yağlı güreş e, baş altına kadar güreştim. Daha sonra da koordinatörlük vasfına geçince yavaş yavaş güreşten
Hı hı. Elinizi çektiniz.
elimizi çekmeye başladık diyelim.
Evet. Peki güreşe nasıl başladınız? Atadan babanız falan güreşçi miydi? Neden güreşçi oldunuz yani?
Benim babam güreşçiydi.
Hı hı. Kim?
Recep Gençdoğan.
Hı hı.
Daha önceden Amasya Şeker'de yaptı. Güreş hayatı oradaydı. Ama ben babam güreşçi diye güreşe başlamadım. Ben e, karate yaptım mavi kuşağa kadar.
Sevdiğiniz için. Öyle mi?
Ondan sonra futbol oynadım.
Hı.
Beşiktaş'ın altyapısında. Daha sonra
Ne, Beşiktaş'ın altyapısına nereye kadar geldiniz?
çok sürmedi. Hani bir üç dört ay falan.
Hı. Kısa dönem. Hı.
Daha sonra e, lise hayatımda bir tane Ali Hoca diye bir hocam vardı. Onun önerisiyle güreşe başladım.
Tavsiyeleri mi? Hı hı.
Sevdim. Devam ediyoruz. Şu anda da güreşe hizmet vermek için mücadele veriyoruz.
İlk ustanız veya antrenörünüz kimdir?
İlk antrenörüm Hüseyin Çolakoğlu.
Evet.
Güreşe başladığım, evet.
Hayatınızı değiştiren insan yani.
Hüseyin hocamız sağ olsun bize çok emekleri oldu. Onun sayesinde güreşe başladık. Güreşi sevdik.
O da güreşçi değil mi?
Evet, Bulgaristan göçmeni.
Hmm.
Ee, İstanbul'da Avcılar'da şu an bayan e, bir takım kurdu.
Güreş takımı mı çalıştırıyor?
Güreş takımı kurdu ve başarılı.
Hı hı.
Çok da iyi gidiyorlar.
Peki ilk tarihi Kırkpınar'a gelişiniz veya ilk milli maçınız?
Milli maçım e, Şampiyonlar Turnuvası'nda oldu.
Hı hı.
E, iki bin altıda gençlerde İstanbul'da. Kırkpınar'a da iki bin sekiz yılında ilk girdim.
Hı hı.
Küçük orta, pardon, deste orta boyda.
Hı hı.
Daha sonra Kocaeli'ne geldikten sonra da küçük orta büyük, büyük orta ve baş altına kadar yükseldim.
Devam ettiniz.
Evet.
Evet. Peki en çok sevindiğiniz an?
En çok sevindiğim an güreşe, e, yağlı güreşe gitmiştik Bahçeli Evler'e.
Hı hı.
İlk defa annem oraya geldi.
Evet.
E, güreşi çok tasvip etmiyordu eskiden, e, biliyorsunuz belki.
Evet. Bir yerine bir şey olacak diye.
E, evet, sakatlanma korkusu falan. İlk defa oraya gelmişti. Orada birinci oldum ve annem bana sarılması hala aklımdadır yani.
Ağladınız mı?
Ya ağlamadık ama yani annem biraz o konuda duygusaldır.
Ama ağlayacak kadar oldunuz.
Annem ağladı ama tabii o anı hiç unutmuyorum yani.
Şefkat. Evet. Peki en çok üzüldüğünüz an?
En çok üzüldüğüm an e, bundan üç sene önce e, çok güzel bir çalışma dönemi geçirdim.
Hı hı. Hı hı.
E, antrenman programım, programım olsun, dinlenmem olsun, işte beslenmem olsun. Kırkpınar'dan iki hafta önce omzumun sakatlanması, yine sporcumuz hem de takım arkadaşımız Tanju'yla, Tanju Gemici ile antrenman yaparken omzum sakatlandı.
Gemici mi?
Yani Kırkpınar'da sakatlansam belki o kadar zoruma gitmezdi. En azından yok, kızmadık.
Kızdınız mı Tanju'ya?
Aksine yani üzüldü, çok üzülmüştü. Kırkpınar öncesi onunla da biraz bir kısa bir muhabbetimiz oldu. Dedim bu olacağı vardı, oldu. Sen başarılı ol, ben kendim olmuş kadar sevinirim.
Kısmetten ileri öyle.
Sağ olsun o da Kırkpınar'da o sene küçük orta büyükte derece yaptı. Büyük ortaya çıktı. Şu an hala başpehlivan ve inşallah kemer adayımız. İnşallah kemer beklediğimiz sporculardan bir tanesi.
Biraz çalışması gerekiyor değil mi?
Evet, evet.
Level'ı biraz arttırırsa geliyor.
Evet, biraz biraz sabır ve biraz daha teknik anlamlı.
Biraz değil aslında. Şöyle diyeyim, ukalalık yapalım orada.
Estağfurullah.
Sabri Geçer'le ben röportaj yapmıştım da. O diyor ki, antrenmanda bayılmayan diyor, sahada bayılır diyor.
Doğrudur.
Yani onun için antrenmanda bayılana kadar çalışacaksın ki başarı gelecek diye düşünüyorum yani.
Evet, evet. Doğru, doğru söylüyorsun. Evet.
Peki örnek aldığınız sporcu veya rol modeliniz var mıydı?
Örnek aldığım sporcu Ahmet Taşçı'ydı. Yağlı güreşte özellikle onun güreşini izlerdim ben. Güreşlere gittiğim zaman güreş stili anlamında onu izlerdim. Ama e, ayrıyeten de Abdullah Kaçmazoğlu ve Faruk Akkoyun ustalarımızı izlerdim ben.
Evet. Hı hı.
Güreşe yeni başladığım dönemlerde. Hatta o zaman Faruk abinin saçları uzundu.
Öyle mi?
Tabii Adem Altun vardı. Adem Altun.
Ona benziyordu. Ha.
Beraber.
Neyse fotoğraf varsa gönderirsiniz artık.
Aynen. Yani onları izlerdik. Daha sonrasından Kocaeli'ne gelip onlarla beraber aynı yolda yürümek nasip oldu.
Hı hı.
Şu an hala beraberiz.
Evet.
İnşallah güzel işler yapacaklar diye düşünüyorum.
Peki bir hedefiniz var mı?
Ya geçen seneye kadar e, başpehlivan olmak için mücadele ediyordum. Şimdi çok fa- farklı bir kulvara girdik.
Sporcu yetiştiriyorsunuz.
Biraz daha yönetim tarafına geçtik ve burada güreşe ne kadar daha iyi hizmet ederim onu düşünmeye başladım ve onun için mücadele etmeye başladık.
Hı hı.
İnşallah burada da önümüz açık.
Hı hı.
E, güreşi seven yöneticilerle çalışıyoruz.
Hı hı.
İnşallah daha iyi işler yaparız diye düşünüyorum.
Peki genç yeteneklerden beğendiğiniz isimler var mı?
Genç yeteneklerden Emre Duman var. Büyük orta yapıyor. Bizim kulübümüzde, Kocaeli Büyükşehir'de.
Erdal Duman mı? Emre Duman. Emre Duman onların kardeşi mi?
Emre Duman.
He.
Kardeşi Emre Seçkin Erdal.
O üçü de herhalde pehlivan.
Tam bir pehlivan ailesi.
Hmm.
Yani yok değil.
Babaları pehlivan değil herhalde değil mi?
Ee, dayıları pehlivan.
Hmm. Bir yerden geliyor yani.
Özeray var. Erdem Uygun var. Evet. Onların sayesinde başlamışlar güreşe ama şu an Türkiye'de çok kendilerinden söz ettirdiler. Çok da önleri açık olduğunu düşünüyorum.
İyi de güreşiyorlar ama.
İyiler, hırslılar, mücadeleciler.
Hmm.
Yani başpehlivan olacağını düşünüyorum onların üçünün de. İnşallah belki de tarihte bir ilk üç başpehlivan kardeş olur. İki tane var.
Şey, Taşlar da öyle herhalde.
Bunlar da
Mustafa Taş'ın da herhalde alttan geliyor.
evet evet.
O da üç kardeş galiba değil mi?
Onlar da evet. Ya bildiğim kadarıyla birisi Erkan amcasının oğlu diye biliyorum ben.
Yanlış bilmiyorsun. Erkan Taş amcasının oğlu.
Hı hı. Ama bunların üçü de kardeş olduğu için belki e, tarihte ilk olabilir yani.
Hmm. Olabilir.
Evet.
Belki oğulları da oradan gelir herhalde. Daha da bir şey olur mesela.
Evet evet. İnşallah.
Peki en iyi yaptığınız oyun nedir?
Ben kas kanadı yapardım.
Kaz kanadı.
Evet. Güreş yaptığım dönemde. Onu da Abdullah Kaçmazoğlu abimden öğrenmiştim. Şu an zaten yağlı güreşte antrenörümüz o.
Hmm.
Evet.
Evet. En zorlu rakibiniz kimdi?
Benim en zorlu rakibim Mustafa Yeni Sancak'tır.
Mustafa Yenisancak.
Mustafa abiyle, evet Mustafa abiyle e, belki on kere güreş yaptıysak bir kere yenmişimdir.
Hmm. Hı hı.
Yani güreşi mi ters geliyor yoksa e, farklı bir şey mi var bilmiyorum ama onunla hep öyle geçerdi. Çok hırs yapardım onunla yaparken falan.
Hmm. O da iyi güreşiyor aslında.
Güzel. Mustafa abi de iyi güreşti.
Ama başa çıkma olayı niyeyse bu baş altında bir yığılma oluyor.
Evet.
Orada bir kalınca acaba moral mi bozuluyor da gitmiyor? Neden orada bir şey oluşuyor?
Ya bence Kırkpınar tamamen nasip işi. Çalışmanın dışında e, ger- gerçekten e, nasip işi olduğunu düşünüyorum. Her şey hazır oluyor ama nasibin olmuyor. E, mücadele ediyorsun ve hayırlısını istediğin için de razı geliyorsun. Öyle.
Kadere katlanıyoruz diyoruz.
Aynen öyle.
Hayırlısı bakalım ama gene de Aydın Demir'in söylediği bir şey söyleyeyim de özür dilerim öncelikle.
Evet. Estağfurullah.
Aydın Demir şöyle diyor ki, çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Evet.
Çalışmadan bu iş olmaz diyor yani.
Evet.
Bilmiyorum, sizin yani rol modellerinizden biri olduğu için ben şeyle de yaptım röportaj Ahmet Taşçı'yla.
Evet. Kesinlikle doğru. Evet. Hı hı.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu bir yer daha eklemek zorunda kalacağım. Mahmut Demir'le ben Dünya Olimpiyat Cihan Şampiyonu var ya Mahmut Demir. O da onunla da yaptım.
Evet, hemşerim benim.
Bak o ne dedi biliyor musun? Yağlı güreşçilerin çalışmasını biz yapsak dedi, uçururuz minderde insan dedi.
Doğru.
Ahmet Taşçı'yı ben gördüm dedi. Nasıl çalışıyor dedi.
Evet.
Ahmet Taşçı da durup dururken herhalde buraya gelemez.
Tabii ki kesinlikle. Şimdi biz e, biraz önce dediğimi düzelteyim.
Hı hı.
Nasip diyoruz ya, nasip aslında mücadele etmektir. Mücadele içinde hazır olman gerekiyor.
Evet.
O hazır, o hazır, her şey aynen.
Her şey aynı anda olacak, değil mi?
Yani bazen mesela öyle bir oluyor ki, e, örnek vereyim Sekapark güreşlerinde dün daha yeni olan bir güreş.
Hı hı.
Mesela Erdal Duman'ın yendiği rakipler Edirne'de favori rakipler.
Hı hı. Çok zorlu rakip. Evet.
Mesela aynı maçı Edirne'de yapmış olsa şu an başpehlivan. Ama bazen öyle bir oluyor ki çalışıyorsun bir hafta önce veya bir gün önce veya o gün hastalanıyorsun, bir şey oluyor veya stres yapıyorsun, stresten gidiyorsun.
O rağmen yani. Hı hı.
Yani benim nasip dediğim o aslında.
Evet.
Tabii ki çalışmadan orada kimse e, bir başarı elde edemez.
Ça- hem dua edeceğiz hem çalışacağız. Doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Ha. Mesela ben şimdi Real Madrid'e örnek alıyorum. Özür dilerim buraya da söylediğim için.
Hı hı.
Çünkü adamlar hem dua ediyorlar hem çalışıyor ve dünyada marka isim haline geliyor.
Evet, evet.
Mesela Taha Akgül, Rıza Kayal, bunlar bir markalar. Ha bir değil, iki değil, üç değil.
Tabii ki, tabii ki.
Yani on defa. Mesela Yasemin Adar. Ya bir marka değeri ya.
Tabii ki.
Şimdi hani bir tane şans olur.
Aynen öyle.
Üçünü şans kabul edelim de diğerleri şans olamaz.
Yok, yok, yok. Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Ya mesela şimdi diyor ki Taha Akgül, benim omzum bir yerim sakat, öylece güreştim. Hadi Şeref Eroğlu'na söylüyordu hani başkana. Düşünsene yani adam ona rağmen çıkıyor, mücadelesini veriyor. Hani şimdi vermezse kazanamıyorsun yani.
Evet, kesinlikle.
Tabii ki bizim şeye inancımız sonsuz, o ayrı konu. Ama çalışmak şart.
Aynen öyle. Çalışmadan olmaz.
Evet.
Çalışmadan nasibini arayamazsın. Ayağa kalkmadan yürüyemezsin.
Yani e, olayımız o.
Adım atamazsın. İlk önce ayağa kalkacaksın.
Kusura bakma biraz şey kısmı oldu ama.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Peki yağlı güreş mi zor, serbest mi zor? Veya Greco-Romen mi?
Ya, ya Greco-Romen güreş yapmadım ama serbest yaptım.
Yapmadınız değil mi? He. Hı hı.
Serbestin o altı dakikaya sıkıştırılmış bir temposu var.
Performans. Hı hı.
Yağlı güreşinde güneşin altında uzun süre dayanma gücü var. Aslında yağlı güreş biraz daha yavaş kalıyor ama yağlı güreşte birebir mücadele hiç bitmiyor.
Evet. Evet.
Yani e, puanlamaya kadar en azından e, o rakibinle birbirini itişin kakış dediğimiz oradaki harcadığın efor hiç bitmiyor ve devamlı süren bir şey. Ve güneşin altındasın. altındasın. Yani bence yağlı güreş biraz daha zor gibi düşünüyorum. Çünkü İkisini yaptığım için söylüyorum.
Evet.
Yağlı güreş biraz daha zor olduğunu düşünüyorum.
Zor, orada vakit kaybettikçe de dezavantajlı duruma düşüyorsun. Bir de o var yani.
Evet.
Ya.
Evet.
Mesela şimdi işi çabuk bitiren insanlar, mesela Orhan Okulu dün mesela ne yaptı? Çat çat vurdu geçti.
Evet.
Adam avantajlı işte. Yani şimdi mesela bunu Orhan Okulu her seferinde yapıyor.
Aynen öyle.
Mesela şimdi ben gazeteci gözüyle bakıyorum olaya.
Hı hı.
Adam çabuk bitiriyor işi. Çabuk bitirince ister istemez mesela işte Faruk'un geçen sene yaptığı güreşlere bak, hep uzun sürdüğü zaman ne oluyor?
Tabii.
Dezavantajlı duruma düşüyorsun yani.
Dezavantaj düşüyor. Evet.
E şimdi bu da efor kaybettiriyor, e güç kaybettiriyor. Her şey bitiyor.
Evet.
E o zaman ister istemez yorulma başlıyor yani orada.
Kesinlikle minderde ne yaparsan yap altı dakika sürüyor. Rakibin de altı dakika. Sen önce çıkıyorsun veya sonra çıkıyorsun ama altı dakika sürüyor.
Evet.
Yağlı güreşte öyle değil. Yağlı güreşte geçen sene Sekapark güreşinde Osman Aynur'la Faruk abinin maçı iki buçuk saat sürdü neredeyse.
Hı-hı. Evet. Ve gördük, oradaydık işte yani.
Ve evet, e, diğer baş pehlivanlar iki, ikinci tura çıkıyor çıkmıştı.
E o zaman öbür öbür turda senin gücün kalmıyor yani. Tamam, ne yapabilirsin yani?
Aynen öyle.
Hani ne, ne kadar çalışırsan çalış işte orada çabuk bitirmiş olsan e bu hani Faruk için de Osman için de aynı şey geçerli.
Evet. Aynen öyle.
Kim hangi rakiple karşılaşsa e, dezavantajlı duruma düşüyorsun. E, gücün gidiyor zaten yani.
Evet. Evet. Bir de şu tarafı da var. Şimdi mesela Serdar Yıldırım var.
Evet.
Yeni çıkan genç başpehlivanımız.
Favorilerden biri.
Yani bence çok hem efendi hem de güreşi gerçekten biliyor.
Bildiğini düşünüyorum.
Evet.
Çok cesaretli.
Akyaz'da da bataklıktan çıkan pehlivan değil.
Tabii. Yani minderde mesela İsmail Koç'la Serdar'ın düşme ihtimali yok.
Yok.
Ama yağlı güreşte maalesef düşüyor.
Çok acı gerçek.
Aynen öyle.
Zor bir olay işte.
O yüzden yağlı güreş daha zor olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki yağlı güreşin veya işte minder güreşin daha iyi olması için şimdi yönetici kısmında olduğu için neler yapılmalı? Sizin eksik gördüğünüz şeyler nelerdir?
Yani yağlı güreşi tanıtım anlamında biraz daha e, ön planda tutmamız ve ailelerin aynı Antalya'da olduğu gibi e, anne babaların, babaların dışında annelerin sahaya çocuklarını götürdüğünü, giydirdiğini görüyoruz mesela.
Hı hı. Evet.
Ama ben kendimden size örnek göstermem gerekirse benim annem güreşe sakatlandığımın dışında kısmetimi koyacak yer bulamıyordum ben eskiden. Annem güreşi izleyip de sevene kadar.
Evet.
Yani pek haz etmezdi.
Evet.
Çünkü yağlı kısmet nereye koyacağız? Balkonda durmaz, kokar. İşte. Ama güreşi biz aslında biraz daha sevdirmemiz gerekiyor. Güreşi insanlar, siz daha iyi bilirsiniz. Yaş olarak da bizden de e, tecrübelisiniz. Hep göbekli, kilolu, e, işte o tarz.
Fit pehlivanlar yeni çıkmaya başladı.
Evet, şimdi daha yeni yeni fizikli, gerçekten fiziği güzel pehlivanlar ve güreşçi abilerimiz, kardeşlerimiz var. Biraz daha kaba spor olarak biliyorlar. Bunu bizim algıyı değiştirmemiz lazım ki şu anda inanıyorum ki e, bunda e, İsmail Balaban mesela televizyonlarda katıldığı bir yarışma programında güreşip sevdirdi.
Evet.
Bu tarz programlarda olsun veya e, yapılan yayınlarda olsun anlatılması ve onların insanların kalbine girmesiyle daha güzel işler olur diye düşünüyorum. Ayrıyeten belediyelerimizin e, bu hep bir kanayan yaradır yağlı güreşte. E, çocuk belli bir yaşa kadar güreş yapıp ondan sonra iş sahibi olamazsa o çocuk güreşi bırakmak zorunda kalıyor.
Sosyal güvence.
Evet, sosyal güvence vermek gerekiyor.
Sorun orada.
Aslında en büyük dezavantajımız o. Onu sağlarsak ben inanıyorum ki güreşten yani daha yetenekli insanlar çıkacağını düşünüyorum ki benden, evet benden daha yetenekli arkadaşlarım vardı.
Diğer sporlarda da en büyük sorunu.
Güreşi bıraktılar, vazgeçtiler. Ama biz vazgeçmedik. Allah nasip etti.
Hı hı.
Şimdi hizmet tarafındayız. İnşallah biz onlara faydalı oluruz da e, daha çok kazanırız kaybetmek yerine.
İşte o dediğinize şöyle bir nokta koyalım mı? Mesela şimdi annelere de o güveni vermeniz lazım.
Evet, kesinlikle.
Ki mesela şimdi şöyle çocuğa sosyal güvence sağlarsan yarın Allah korusun bir şey olduğu zaman mesela bir sakatlıkta hayatı kayarsa o çocuk nasıl geçinecek?
Evet.
Nasıl geçimini sağlayacak?
Kesinlikle.
Meselemiz burada. Ekonomik sorunlara. Bütün mesele burada.
Aynen öyle.
Çünkü e, Hasan Tuna şöyle diyor. Ya bu gariban spor.
Açık söylemek lazımsa. Yani gariban insanlar başarıya ulaşıyor.
Evet.
Yani zengin bir adam gelip de kimse çocuğunu güreşçi yapmıyor.
Aslında abi şunu söylemek istiyorum.
Değil mi?
Güreş aslında gariban sporu değil abi. Güreş gerçekten maliyeti yüksek ve e, sporcunun kendisine bakması için belli bir seviyede e, imkanları olması gerekiyor. Ama evet, aynen öyle, aynen öyle.
İşte ama garibanlar hep bu işi yapıyor. İşin garip yanı orada yani.
Soğan ekmek yiyerek pehlivanlık yapan kardeşlerimiz var.
E var işte onu ya Kırkpınar'da çocuk ya ben bu işe niye başladım biliyor musun?
Aynen öyle.
Onu söyleyeyim de önce. Biz bu işten para kazanırsak, kısmet olursa hedefimiz oydu yani.
Evet. İnşallah.
Açık mı?
İnşallah.
Alt boydakilere para vermek, onların geçimini elli lira veriyorlar, Kırkpınar'a gönderiyorlar. Ya bu çocuk ne yiyecek ya elli lirayla?
Evet.
Allah'ını seven birisi söylesin bunu yani.
Tabii. Doğru söylüyorsun.
Ya ben bunu, inan bak biz Yağlı Güreş T V'yi açtık önce. Sonra Spor Severleri T V olarak şey yap, hareket ediyorum. Buradan biz para kazanırsak, gelir de olursa bu sisteme yatırım yapmayı düşünüyoruz. Hatta bu işi hani ağalar falan var ya. Ya niye kulüp kurmuyorsunuz kardeşim ya?
Evet.
Kulüp kurun, on dört boyda on dört tane sporcu yetiştirirseniz o zaman siz burada bir marka değeri oluşturursunuz. Hani tam para harcıyorsunuz ya.
Aynen öyle.
O harcadığınız parayı işte bak bu yatırımı yaparsanız daha güzel olmaz.
Ya orada mesela şöyle bir şey olabilir. Bunu federasyon üzerinden yapabilirler. Ya- e, yardımlarını federasyon üzerine yaparlarsa federasyon da sonuçta e, lig kurdu mesela biliyorsunuz.
İşte kulüpleri de oluştururlar.
Bu çok güzel oldu. Ama bunun yanında mesela şöyle bir şey yapabilir diye düşünüyorum federasyon. E, sponsorlardan parayı toplayıp gerçekten başarılı oldukları sporcuları seçip onları sigortalı maaşlı yapabilir. Federasyon böyle bir adım yap- atabilir bence.
Veya veya şöyle de yapabilir.
Evet.
O sponsor olan firmalar kulüp kursa fıstık gibi olur. Mesela bak şimdi Anadolu Efes bilmem şimdi reklamda yapıyoruz ya mesela Vakıfbank mesela bunlar var.
Tabii. Evet.
İşte bunlar güreşe girmiş olsa nasıl başarılı olur?
Evet.
İşte Vakıfbank voleybol takımı dünya şampiyonu oldu kaç kez ya.
Çok daha başarılı olur.
E parayla doğru orantılı bu sistemler yani.
Evet. Kesinlikle öyle.
Yani ukalalık yapıyoruz, özür dilerim ama.
Yok estağfurullah. Ee, Bu maalesef bizim e, s- hani sadece güreş değil yani bütün branşlarımızın. Biz şimdi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak Kağıtspor adı altında otuz altı tane branşı e, barındırıyoruz.
Evet. Dün söylediler mesela.
Ve e, bu konuda ben Tahir Başkanımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Belediyeler olmasa zaten güreş olmaz diyorlar yani. E gerçekten de öyle yani.
Evet, bizim şu anda büyük ortaya kadar e, güreş yapan çoğu çocuklarımızı hepsini e, daha bundan iki ay öncesine kadar işe aldık ve kadro verdiler. Bu anlamda gerçekten e, başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah diğer belediyelerde de gerçekten başarılı olacakları.
E Antalya, Ankara işte bu işlerin örnekleri yani.
Evet, evet, evet,
Çünkü yapıyorlar ve Şampiyonlar Kulübü işte ASKİ ya.
evet, kesinlikle.
Yani şimdi Taha Rıza devamı geliyor. Adam iyi transferler, e, Rıza, şeyi de aldılar işte. E, bizim Serdar Yıldırım'ı da.
Evet,
Yani şimdi yatırım yaparsanız karşılığını mutlaka alırsınız.
kesinlikle öyle.
İnşallah daha güzel şartlarda ben istiyorum ki güreşçi kardeşim olsun, büyüğüm olsun. Çok iyi imkanlarda yaşasın.
Evet.
Bu e, kim olursa olsun ben öyle görmek istiyorum. Bir güreşçinin e, yani bir futbolcu kadar kazanmasını istiyorum. İnşallah o zamanlarda gelir abi.
Tabii değer yargıları değişirse.
İnşallah.
Peki bizim sormayı unuttuğumuz sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Ee, çok ilgi gösteriyorsunuz güreş sporuna ve diğer branşlara. Ee, bana da bu röportaj e, yapma fırsatını verdiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Spor Severler T V'ye konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.